Merhaba, hoş geldin. Ben İrfan Öz, Abdülkadir Özcan, Anadolu İmam Hatip Lisesi Kimya Öğretmeniyim. Kırşehir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı AYT deneme sınavının ikincisinin kimya bölümünün çözümlerini beraber yapıyor olacağız. TYT'de olduğu gibi yine elimden geldiğince her türlü soruyu açıklamaya çalışacağım. Hemen bir bakalım ilk soruda ne varmış. İlk soru bir redoks tepkimesi. Burada denkleştirilmiş bir redoks tepkimesi verilmiş. Bu tepkime için hangileri doğrudur ifadesi kullanılmış. Şimdi bakalım burada tabi redoks tepkimesi için gümüşün yükü burada 0. Şuradaki gümüşün yükü artı 1 nereden bulduk dersek gümüşle nitrat bileşik oluşturmuş. Nitratın yükü eksi 1, gümüş ise burada artı 1 yükünü alır ki zaten senin ezberinde olması gereken bilgilerden bir tanesi şu. Gümüş geçiş metali olmasına rağmen sadece artı 1 yükseltgen basamağını alır. Burada nitrik asitteki yani kezzap bileşiğindeki azotun yükünü hesaplamamız lazım. Hidrojen yanlarında ametal olduğu için artı 1 değerini alır. Oksijen oksit olduğu için eksi 2 değerini alırken 1 artı 1 kere x x, 3 kere eksi 2 eksi 6 eşittir. Burada toplam yük 0 olacağı için x'in değerli burada 5 artı olarak bulunur. Dolayısıyla burada azotun yükseltgen basamağı artı 5'tir. Buradaki azotun yükseltgen basamağını bulacak olursak, yani azot monoksitteki azotun yükseltgen basamağına bakarsak oksijen eksi 2 değerini aldığı için buradaki azot 2 artı yükünü alacaktır. Şimdi dikkat edersen gümüş sıfırdan artı 1'e değerliği artmıştır. Yani yükseltgenmiştir. Azotsa artı 5'ten artı 2'ye değerli azalmış ve indirgenmiştir. Şimdi bakalım gümüş bir elektron vererek yükseltgenir. Değerli sıfırdan artı 1'e doğru gittiği için bir tane elektron vererek yükseltgenmiştir. Birinci öncül doğrudur. Nitrik asit indirgendir demiş. Şimdi nitrik asitin kendisi indirgenmeye uğramış. Şimdi bunu bir tahterevalli gibi düşün. Her zaman ben öyle derim karıştırıyorsan. İndirgenmeye uğrayan madde ne yapıyor? Elektron almak zorunda kalıyor. Elektron alınca değerli azalıyor ve kendisinin değerli azalıyor, iniyor aşağıya. Yani aşağı indi. Ama kendisi aşağı indiğinde karşı tarafın değerliğini arttırmasını sağladığı için yükseltgeyici özellik göstermiştir diyeceğiz. Dolayısıyla burada nitrik asit indirgenmeye uğramıştır ama yükseltgen özellik gösterir. O yüzden burası hatalı olmuş. Yükseltgen olması gerekirdi doğru ifadenin. Heterojen bir tepkime midir? Alt indislere bakıyorum. Katı, suda zaten yeterli bu heterojen demem için. Çünkü hepsi aynı fazla olsaydı homojen olurdu. Bakıyorum burada katı var, sulu çözelti var, gaz var, sıvı var. Neredeyse bütün hepsi var. Dolayısıyla heterojen bir tepkime olduğuna katılıyorum. Hidroliz tepkimesi midir? Hidroliz tepkimesi olması için su ile parçalanması lazım. Su ve parçalama, liz parçalamak demek. Suyla tepkimeye girmesi lazım ama burada suyla bir parçalama yok. Burada metalin asitle olan tepkimesi var. O zaman bu da hatalı. Doğru cevabımız o zaman 1 ve 3 C seçeneği olmuş oluyor.
İkinci soruya bakacak olursak, fosfor doğada genellikle kalsiyum fosfat gibi fosfat kayaları şeklinde bulunur. Elementer fosfor kalsiyum fosfattan aşağıdaki yöntemlerle elde edilir denilmiş ve kalsiyum fosfatın işte bir zincir tepkimesi verilmiş. Buna göre denilmiş, hangileri doğrudur? Şimdi toplu tepkime denklemi yazılırken eğer burada oluşan bir ürün varsa, ki var, diazot, difosfor, pentoksite bak. Burada kayboluyor gördüğün gibi. O zaman ben bunu kaybetmek için şurayı 2 ile çarpıp şöyle toplarsam, çünkü bunun katsayısı 2 ya, bunun da katsayısı 2 yapacağım. Şunlar şöyle gitti. Başka var mı giden? Yani burada oluşan bir madde burada kaybolmuyor. O zaman toplu tepkime yazarken 2 tane kalsiyum fosfat yazılmış. Artı 10 tane karbon yazılmış. Artı 6 tane silisyum 4 oksit. Yani şu. O da yazılmış. 6 şurasının katsayısı 6 olacak 2 ile çarpıldığı için. Şu ve fosfor artı 10 tane karbon monoksit. Her şey yerlerinde, yani toplu tepkime doğru olarak ifade edilmiş. Peki 2'ye bakalım. 0,1 mol kalsiyum fosfat harcandığında oluşan fosfor elementinin mol sayısı 0,1'dir denilmiş. Şimdi burada geçişe bakarsan toplu tepkimeye göre yazarsak, şimdi kalsiyum fosfatın katsayısı kaç? 2. Yani şöyle bir taşıyalım. 2 mol kalsiyum fosfattan sonuçta 1 mol fosfor oluşuyor değil mi? Bunun katsayısı 2, bunun katsayısı 1. Şuradan hemen geçişimi yapıyorum. O zaman ben burayı 1 mol alırsam 2'ye 1 girdiği için bunun yarısı kadar oluşur. Yani 0,05 mol fosfor oluşması gerekirdi. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Şurası 0,05 olmalı. Karbon indirgendir denilmiş. Şimdi karbona bakalım. İkinci tepkimeye dikkat et. Şurayı sileyim istersen. Bir daha bir görelim. İkinci tepkimede karbon burada yükü 0. Burada karbon monoksitteki yükü artı 2. Değerliği artmış, yani yükseltgenmeye uğramıştır. Bir önceki sorudan hatırla. Değerliği artan madde yükseltgenir ama karşı tarafı indirgediği için indirgeyici özellik gösterir. Yani indirgendir. Dolayısıyla üçüncü öncül doğru bir ifade oluyor. Yani cevabımız ne oldu? 1 ve 3 D seçeneği oldu. Nikel, alüminyum, bakır, hidrojen ve çinko elementlerinin yükseltgenme eğilimleri verilmiş. Bu bir nevi de aktiflik sırası. Buna göre hangileri belirtilen yönde istemli olarak gerçekleşir denilmiş. Peki bakalım, istemli olarak gerçekleşebilmesi için şunu söyleyeyim ben. Aktif bir metal, yani daha aktif bir metal kendisine göre nispeten pasif olan metale elektron transfer eder ve onun elektron almasını sağlar. Kendisinde değerliği artar ve yükseltgenir. Çünkü metallerde aktiflik demek aslında elektron verme eğiliminin yüksekliği demek. Elektron vermeye ne kadar meyilliyse metal o kadar aktiftir. Yani burada aktiflik sıralamasına baktığımızda yukarıda bana onu vermiş. Aktiflik sıralamasına bakıp orada hangi metalin hangisine elektron verebileceğini söyleyebiliriz ve bunları doğrulayabiliriz. Şimdi birinci öncülde buna bakacağım. Bakıyorum nikel ve alüminyum. Nikel, alüminyum. Alüminyum daha aktif. O zaman bunlar arasında tepkimede alüminyumun elektron vermesi lazım. Bakıyorum burada Nikelin elektron verdiğini görüyorum. Yani nikel burada yükseltgenmiş olan tür. Bu tepkimenin istemli olması mümkün değildir. Çünkü alüminyuma burada elektron aldıramazsınız. Alüminyum daha aktiftir. İkinci öncüle bakıyorum. Nikelle bakır arasında. Evet, nikel burada bakıra elektron aktarabilir. Nikel yükseltgenebilir çünkü nikel daha aktiftir. Üçüncü olarak nikel hidrojene elektron transfer edebilir mi? Edebilir. Bak, nikel hidrojenden daha aktifmiş. Bu da doğru. Üçüncü tepkimeye bakalım. Nikel çinkoya elektron verebilir mi? Hayır, veremez. Çinko daha aktif gördüğün gibi. O zaman bu tepkime mümkün değil. İstemli olanlar sadece 2 ve 3 yani Denizli oluyor. 18. soruya bakacak olursak bu da bir pil şeması ve standart bir galvani hücre verilmiş. Çinko bakır pili. Burada bunların çinkonun ve bakırın indirgenme pil potansiyel değerleri de verilmiş ve bana bu galvanik hücre ile ilgili soru sorulmuş. Şimdi burada şunu söyleriz biz. Öncelikle biliyorsun pil sorularını çözerken ya da çözmeye başlamadan önce mutlaka kutupları belirlememiz lazım. Bana mutlaka soruda kutupları bulduracak bir bilgi verir. Mutlaka verir. İşte bana elektron yönünü verebilir. Katotta madde birikimini verebilir. Yani katot demez ona, şu elektronun kütlesi artmaktadır der. Ya da işte şu çözeltide iyon derişimi artmaktadır der. Orada da işte anot olduğunu belirlerim onun. Veya indirgenme potansiyellerini, yükseltgenme potansiyellerini verir. Yükseltgenme pil potansiyeli büyük olan yükseltgenme meyilli olacaktır ki o anot olur o zaman. Çünkü anotta her zaman yükseltgenme olur. Katotta ise her zaman indirgenme olur. Şimdi bana burada indirgenme potansiyellerini vermiş. O zaman indirgenme potansiyellerine bakacağım ben sayılarına. Cebirsel olarak sayısı büyük olan daha istemli bir şekilde indirgenecek. Yani katot olacaktır. O zaman bakalım. İndirgenme potansiyellerine baktığımda eksi 76, eksi 34 olarak görüyorum. O zaman bakırın artı 34. O zaman bakırın indirgenme potansiyeli daha büyük olduğu için bakır elektrot burada katottur. Çinko elektrot ise anottur. Anotta yükseltgenme olacaksa o zaman anotun reaksiyonunu şöyle yazalım. Çinko 2 artıya yükseltgenecek, 2 elektron verecek. Tabii ki E0 değeri tepkimeyi ters çevirdiğim için işaret değiştirir ve artı 0,76 volt olur. Katot iyonu ise tepkimesi ise şu şekilde devam eder. Yani aynen kalır. Ve buranın E0 değeri artı 0,34 volt olur. Ben bunu böyle topladığımda E0 pil değerini bulurum ben. E0 pil değeri ise artı 1,1 volt ya da 10 volt olarak hesaplanmış olur. Şimdi A seçeneğine bakalım. Çinko anot elektrot olarak davranmış mıdır? Evet. Onu ispatladık zaten. B'ye bakalım. Standart hücre potansiyelinin değeri 1,10 volttur. Bu da doğru. Az önce hesapladık onu. Peki C'ye bakalım. Elektronlar dış devrede bakırdan çinkoya doğru gider. Bakırdan çinkoya doğru gider demiş. Şimdi bakın. Elektronlar yükseltgemenin olduğu kaptan çıkar. Yükseltgeme anotta oluyor. Anottan elektronlar çıkar. Şu şekilde iki tane elektron voltmetreden geçer ve katota doğru akar.
Elektron yönü o zaman çinkodan bakıra doğru olacak. Bu ifade hatalı olmuş. Devam edelim. Zamanla çözeltideki bakır 2 artı iyon derişimi azalır. Şimdi bakırların bak bakır 2 artı iyonu bakır 0'a indirgeniyor ve burada katotun üzerine birikecek mi? Birikecek. O zaman burada bakır 2 artı iyonların derişiminin zamanla azalmasını ben beklerim. Bakır elektrodun bulunduğu kapta bakırın indirgenmesi tepkimesi gerçekleşir demiş. Bu da doğru. O zaman doğru cevabımız C seçeneği oluyor. 19. soruya bakalım. Burada yine bir elektrokimyasal pil verilmiş. Demir ve alüminyumla ilgili bir pil kurulmuş. Burada yine indirgenme potansiyelleri var. İndirgenme potansiyeli burada büyük olan, bakıyorum ki demir eksi 0,44 eksi 1,66'dan daha büyük, sıfıra daha yakın. O zaman burası katot, burası ise anot olacak. O zaman anot reaksiyonu tabii ki terse dönecek. O zaman anotu terse çevirirsem ben E0 değeri artı 1,66 olur. Katot aynen kalacak. Onun E0 değeri eksi 0,44 olur. Bunları taraf tarafa toplarsak, yani cebirsel olarak çıkartırsak 6'dan 4 çıkarsa 2, 6'dan 4 çıkarsa 2, 1,22 volt olarak bulunur. Peki bakalım şimdi. Alüminyum elektrodun kütlesi zamanla azalır. Alüminyum anot, anot da şurası anot, burası katot. Anot her zaman yükseltgenme olacağı için bir çözünme bekliyorum burada. Çünkü alüminyum, alüminyum 3 artıya dönecektir. O zaman bu ifade doğru. Peki 2'ye bakalım. Demir 2 artı iyon derişimi zamanla azalır denilmiş. Demir 2 artı iyon derişimine baktığımda burada bir katotta indirgenme olacağı için demir 2 artı iyonları demir şeklinde çökecektir. Dolayısıyla burada demir 2 artı iyon derişimi azalacaktır. İkinci öncüle doğruladık. 3'e bakalım. Tuz köprüsündeki nitrat iyonları alüminyum nitratın olduğu yere doğru hareket eder. Şimdi burada bir tekerleme gibi bir şey söylüyoruz biz. Hani anotta artı yükler birikiyor hatırlarsan orada, çünkü metal çözünecek ve artı yük verecek ve artı yükler biriktiği için burada iyon dengesini sağlamak için eksi yüklü iyonların anota gelmesi lazım. Yani tekerlememiz ne burada aslında? Anyonlar anota, katyonlar katota hareket eder şeklinde. Nitrat bir anyon, eksi yüklü iyon olduğu için anot kabına hareket edecektir. Dolayısıyla nitrat iyonları alüminyum nitratın bulunduğu kaba doğru hareket eder. Bu da doğru. Çünkü anot kabıdır orası. Standart pil gerilimine bakarsam ben 1.22 volt olarak hesapladım. Burası 2.1 volt demiş. Burası hatalı. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olur. 20. soruya bakalım. Yukarıdaki pil düzeneğinde X bir alkali metal olup Y ise XCl çözeltisinin derişimidir. Y ise Y olarak şurayı söylemiş, tamam. XCl çözeltisinin derişimidir denilmiş. Buna göre aşağıda verilen seçeneklerden hangisi element ve derişim ile oluşturulan pilin pil potansiyeli daha büyük olur? Şimdi burası platin.
Platin ve çözeltide ne var? Hidrojen. O zaman burada hidrojen indirgenecektir. Yani şöyle bir tepkimi bekliyorum ben burada. Çünkü burası alkali metalse alkali metaller hidrojenden daha aktiftir. O zaman hidrojen iki tane elektron alarak hidrojen gazına dönüşecektir. Burada indirgenme olacak ve bunun pil potansiyeli standart hücre olduğu için 0,00 volt olarak söylenir. Yani net sıfırdır. Alkali metale bakarsak burada bir yükseltgenme bekliyorum ben. Ki ben burada zaten görüyorsunuz alkali metalde bana sıralamayı da vermiş, indirgenme pil potansiyellerini vermiş ama bunun tam tersi yükseltgenme pil potansiyeli olacak, doğru mu? Yani çünkü burada yükseltgenme bekliyorum. O zaman benim bunu tersi çevirmem lazım. Yani aktiflik sırası lityum büyüktür potasyum, potasyum büyüktür sodyum. Bu şekilde olması lazım aktiflik sıralamasının. O zaman burada şu pil potansiyeli nasıl büyük gelir? Yani en büyük olmasını istiyor ya, daha büyük olur diyor. O zaman pil potansiyeli nasıl büyük olur? Lityum kullanırsam mesela. Yani lityumu seçersem burada bir defa aradaki fark artacaktır. Çünkü daha aktif metaldir. Peki 0.1 molar mı olsun, 1 molar mı olsun? Burada da pile etki eden faktörleri düşünmek lazım. Pile etki eden faktörleri hani Nernst eşitliğiyle açıklamak istemiyorum şu anda, kafanı karıştırmayayım ama şöyle bir şey var. Hani empati kuralım burada. Sen pil olsan nasıl hissedersin? Yani anotta sürekli bir ortama katyon veriliyor. Sürekli mesela lityum iyonları yükseltgeniyor ve ortama hep sürekli lityum iyonu veriliyor. Lityum iyonu veriliyor. Çözeltide lityum iyon derişimi fazla olursa, lityum iyon derişimi fazla olursa bu istenen bir durum yaratmaz ki. Zaten ortama ben lityum vereceğim. Ortam saf su gibi olsa keşke diyorum. Yani hiç sanki lityum olmasa da ben böyle rahat rahat çalışsam gibi düşünebilirsin burada. Dolayısıyla anot kabında seyreltik çözelti bizim işimize gelir. Yani ne kadar seyreltik olursa pil potansiyeli de o kadar yüksek olur diyebilirsin. En basit bu şekilde anlayabilirsin bunu. O zaman burada 0.1 molar olması benim daha çok işime gelir. Doğru cevap C seçeneği olur. 21. soruya bakalım. Temel haldeki elektron dizilimi verilmiş. Bak 4s2 3d5 ile bitiyor. X element atomu ile ilgili hangileri doğrudur? Baş kuantum sayısı 3 olan orbitallerinde toplam 13 elektron vardır. Şimdi 3 olanları çıkartalım. 3s, 3p ve 3d, gördüğün gibi baş kuantum sayıları bu. 3s'de 2 tane var. 3p'de 6 tane var. 3d'de de 5 tane var. Toplarsak 8, 5 daha 13. Birinci öncül doğru. Artı 2 yüklü iyonun elektron dizilimi. Artı 2 yüklü elektron dizilimi X'in 2 artı yüklersek bak buranın toplamı kaç yapıyor? Şuraya kadar 20 yapıyor. Şurası 25. Normalde proton sayısı 25. Artı 2 dersek şurası 23 olur. Ama 2 elektron nereden vereceğim? Dikkat et. S'den vereceğim. Çünkü en dış katmanda 4S orbitali var. Dolayısıyla Elektron dizilimi yine 3D5 ile bitmesi lazım. 4S'den kopartacağım için o zaman bu ifade hatalı oluyor. Elektron dizilimi küresel simetri özelliği gösterir mi? Evet. Küresel simetri özelliği neydi? En sona yazdığımız orbitalin yarı dolu veya tam dolu olması. D orbitalleri 5 tane eş enerjili orbital içeriyor. 5 tane eş enerjili orbital varsa her birine birer tane elektron koyarsak D5 olur. Dolayısıyla yarı dolu halde olduğu için küresel simetrik özelliği vardır diyeceğim. Doğru cevap Denizli olacak. 22'ye bakalım. Maddenin gaz hali hakkında hangisi yanlıştır? Moleküller arası çekim kuvveti katı ve sıvılardan daha azdır. Bu doğru. Hatta kinetik teorinin varsayımlarına göre biz ne deriz? Gaz molekülleri arası itme ve çekme kuvvetleri yoktur, ihmal edilir deriz. Tabii ki gerçek gaz böyle davranmıyor ama bunu yok kabul ediyoruz. Kinetik teorinin varsayımına göre ideal gazlarda. Onu da hatırlatayım. B şıkkı belirli bir hacmi yoktur. Bulundukları kabın hacmini kaplarlar. Bu da doğru. Gazlar çünkü Brown hareketleriyle rastgele hareket ediyorlar ve bulundukları kabı tamamen dolduruyorlar diyoruz. C'ye bakalım. Moleküller arası boşlukları çok fazladır. Bu nedenle birbiri içerisinde homojen olarak karışırlar ki bütün gaz karışımları birer çözelti örneğidir hatırlarsan. Bu da doğru. Basınçları genellikle atmosfer, sıcaklıkları ise Kelvin'le ifade edilir. Gazlar için bu doğru bir bilgidir ki biz biliyorsun ideal gaz sabitinin R'nin değerini kullanmak için basınç birimini atmosfer, hacim birimini litre, miktar birimini mol, sıcaklık birimini ise Kelvin olarak alıyorduk hatırlarsan. Sıkıştırıldıklarında basınçlar azalır mı? Hayır. Boyle kanunun bir sonucudur bu, değil mi? Miktarı ve sıcaklığı sabit olan gazın PV çarpımı sabittir. Dolayısıyla sıkıştırdığında yani hacmi küçüldüğünde basıncı ne olacaktır? Artacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. 23'e bakalım. Koşullar verilmiş. 0 derece Celsius sıcaklıkta bulunan bir ideal gaz yukarıdakilerden hangilerinde 1 moldür denilmiş. Şimdi 1 mol olması için tabi burada ideal gaz gibi düşünmem lazım bunu. İdeal gazlarda şöyle PV NRT'yi yazdığımda şurayı ben 1 mole göre düşünürsem yani PV bölü RT oranının 1 olmasını istiyorsak bu oranın yani şuranın 1 olması lazım. Peki derecem kaç benim? 0 derece Celsius. Peki Kelvin ölçeğim ne olur? 0'a 273 eklersem sıcaklık 273 Kelvin olacaktır. O zaman ben bunu şurada yerine yazarsam şu değerleri kullanarak mesela birincisi için yapalım. Basınç 0,5, hacim 11,2 bölü R değerim 22,4 bölü 273, sıcaklık da 273. Peki şunları sadeleştirdim. 22,4 ile 11,2 sadeleştirirse burada 2 kalır. 2 1 bölü 2. Dolayısıyla buranın cevabı 1 bölü 4 geldi. Ben 1 bulmam lazım değil mi bunu? 1 bulmadım. O zaman birinci öncül bu koşulu sağlamadı. 2'ye bakalım şimdi. 2'yi de şurada deneyelim.
Orası ne olacak? 1 çarpı 22,4 bölü 22,4 bölü 273 çarpı 273. Şunlar sadeleşti. Şu da sadeleşti. Bak 1 kaldı. O zaman ikinci koşul bunu sağlıyor. Devam edelim. Üçüncü öncüle bakalım. Üçüncü öncülü de şuraya yapalım. 2 çarpı 5,6 bölü 22,4 bölü 273 çarpı 273. Şunlar sadeleşti. Şu da sadeleşti. 4 kaldı. 2 ile de 4 sadeleşti. Bunun cevabı 1 bölü 2 kalır. Bak bu da olmadı. O zaman doğru cevabımız buradan B seçeneği olur. 24'e bakalım. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki sodyum klorür çözeltileri için hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. 100 gram çözeltide, bak 100 gram çözeltide 10 gram var. Demek ki bu çözeltimiz %10'luk. 200 gramda 50 gram var. O zaman 100'e göre düşünürsek burayı 2'ye böl 100 olsun. Burayı da 2'ye böl 50, 25 olsun. Dolayısıyla burası %25'lik. 400 gramda 100 gram tuz var. O zaman 4'e böl 100 olsun. 4'e böl 25 olsun. Bak burası da ne oldu? %25'lik oldu. Kütlece yüzey derişimleri 2 ve 3'ün eşit oldu. Bakalım. Birinci çözelti en seyreltiktir denilmiş. Derişik seyreltik kavramı ben ne zaman kullanıyorum? Çözeltileri kıyaslamada. Nispeten daha az oranda çözünen içeren maddeler, çözeltiler daha seyreltiktir. O zaman birincisi %10'luk olup diğerleri %25'lik olduğu için en seyreltiktir. Doğru. İkinci ve üçüncü çözeltilerin kütlece yüzey derişimleri eşit midir? Evet. Az önce hesapladık bunu. Üçü de elektrik akımını iletir mi? Bütün tuz çözeltilerinde ortamda serbest iyon dediğimiz sodyum ve klorür iyonları olacağı için elektrik akımını iletirler. Bir atmosfer basınçta birincinin kaynama sıcaklığı en yüksektir denilmiş. Burada kaynama sıcaklığına bakacak olursak derişik olan çözeltilerde, yani iyon derişiminin arttıkça kaynama sıcaklığının artmasını beklerim ben. Burada iyon derişimleri 2 ve 3'te eşittir. Dolayısıyla 2 ve 3'ün kaynama sıcaklığı 1'den büyüktür diyeceğim. Ama en büyük, en yüksek olan 1 değildir. En düşük olan odur. İkincinin yoğunluğu birinciden büyük müdür? Yoğunluk aslında kütlece yüzde derişimi olarak alınabilir. Dolayısıyla ifade doğrudur. O halde doğru cevap Denizli olur. 25. Soruya bakalım. Yukarıdaki sulu çözeltilerde hangisi yanlıştır denilmiş. Bak bu bir sirke asidi çözeltisi. Bu baz çözeltisi. Potasyum hidroksit, metale bağlı OH varsa bu hatta kuvvetli bazdır. Baz çözeltisidir. Bu da bazdır. Bu da zayıf bazdır. Amonyak zayıf bir bazdır. Şurası da bir organik asittir. Dikkat et. COH grubu var. Organik asit. Peki. Birinci çözeltinin yaygın adı sirke asidi. Sen bunu 9. sınıfta öğrendin. Aslında TYT bilgisi bu biraz da. İfade doğru. Oda koşullarında dördüncü çözeltinin pH değeri 7'den büyük müdür? Amonyak bazdır. Şöyle suya atıldığında zayıf bir şekilde dengeye ulaşır. Ve şu şekilde ortama hidroksil iyonu verir. Dolayısıyla zayıf da olsa bazdır. İfade doğru. Bazılarının da pH değeri 7'den büyüktür.
Üçüncü çözelti ile birinci çözelti arasında nötrleşme tepkimesi gerçekleşir mi? Üçüncü çözeltimiz kalsiyum hidroksit, bir baz. Birinci çözeltimiz de asetik asit, yani bir sirke asidi. Dolayısıyla bunlar arasında baz ve asit olduğu için nötralleşme gerçekleşir, ifade doğrudur. Birinci çözelti ile ikinci çözelti arasında gerçekleşen tepkimenin denklemine bakarsak bu doğru bir ifadedir. Asetik asitle potasyum hidroksit tepkimeye girerse potasyum metali ile asetat anyonu bir araya gelerek tuz oluşturur. Potasyum asetat tuzu ve su oluşur. Bu da doğrudur. E şıkkına bakalım. Birinci çözeltinin suda çözünme denklemine bakarsak bak yanlış verilmiş suda çözünme denklemi. Asetik asit suda çözünürse organik asitler asetat anyonu ile hidrojen iyonuna ayrışır. İyonlaşma denklemi bu şekilde olur. Dolayısıyla bu yanlıştır. Doğru cevap E seçeneği olur. 26. sorumuz. Tepkimelerden hangisi nötralleşme tepkimesidir denilmiş. Nötralleşmede bir asitle bir baz tepkimeye girip tuz ve suyu oluşturacak. Ama her su oluşana nötralleşme deme lütfen. Bak mesela burada metan gazı yanmış ve su oluşmuş. Bu bir yanma tepkimesidir. Nötralleşme değildir. Çinko asitle tepkimeye girmiş. Bu tekli yer değiştirme tepkimesi olarak ele alınabilir. Dolayısıyla yani tekli yer değiştirme deriz buna. Zaten su oluşmamış. Bu da değil yani. C'ye bakalım. Kalsiyum hidroksit baz, nitrik asit asit. Asit baz tepkimesi işte bak tuz ve su oluşuyor. Suyun oluştuğunu da görüyorum. Asit baz. Diğerlerine de bakalım. Bak alüminyum metal amfoter metaldir. Kuvvetli bir bazla tepkimeye girmiş. Sodyum alüminat tuzuyla hidrojen gazı oluşmuş. Ama bu tekli yer değiştirme gibi düşünebilirsin bunu. Yani B şıkkı gibi düşünebilirsin. E'ye bakalım. E'de ise bir analiz tepkimesi var. Potasyum klorat katısı ısıtıldığında potasyum klorürle oksijen gazına ayrışıyor. Bu da nötrleşme değil. O zaman doğru cevap C seçeneği oluyor. Son sorumuz bir çözünürlük sorusu. Saf X ve Y katılarının suda çözünürlükleri verilmiş, buna göre denilmiş. Bakalım eşit kütlede su ile hazırlanan doymuş X ve Y çözeltilerin sıcaklıkları eşit olursa çözülmüş X'in kütlesi Y'ninkinden daha büyüktür. Şimdi bak eşit kütlelerde su ile hazırlanmış diyor ya bana, 100 gram su ile hazırladım diyelim ki. Aynı sıcaklıktaysa mesela aynı sıcaklığı alalım. Mesela şu sıcaklığı aldım, 20 derece Celsius'u aldım. Bak X'in grafiği daha yukarıda değil mi? Daha çok X çözülmüştür. O zaman çözülmüş X'in kütlesi Y'den daha büyüktür yorumunu okurum. Her türlü durumda X'in yoğunluğu daha fazladır. 2'ye bakalım. Eşit kütlede suyla hazırlanmış doymuş X ve Y çözeltileri eşit kütlede çözünen içeriyorsa, yani diyelim ki eşit kütlede çözünen ne demek? Diyelim ki ikisi de şöyle 18 gram madde içersin. X demek ki bunu şu sıcaklıkta yapıyor. Y'ninki daha da ileride olması lazım. Mesela 30'da görüyorum. Yani X'i 12'lerde görürken Y'yi 30'larda görüyorum. 30 derecelerde 18 gram çözdüğünü görüyorum. Şimdi bana ne demiş? Y çözeltisinin sıcaklığı X'inkinden daha yüksektir. Bu da doğru.
Bunu da ispatladık. 3'e bakalım. 30 derece Celsius. Şurayı söylüyor. 100'er gram su. Evet, 100'er gram su. Zaten bu grafikte ona göre çizilmiş. X ve Y çözeltilerinin her birinde 18'er gram çözünen varsa, şöyle yani 18'er gram çözünen varsa zaten Y doymuştur. X'e bak. X daha fazla çözecek. 30 gram çözebiliyor. O zaman her iki çözelti doymuştur'a katılmıyorum. Çünkü Y doymuştur, evet, sınır yüzeyde ama X'te daha 30 gram madde çözeceği için 12 gramlık bir açık vardır. 12 gram daha X çözülebilir. Üçüncü öncül yanlış olduğu için doğru cevabımız A seçeneği oluyor. AYT soruları bu şekildeydi. Çözelti çözünürlük konusu güzel hazırlanmış. Yani sınav müfredatına yakın böyle sorular geliyor sınavda. Pil soruları yine standart sorulardı ve beklenen tarzda sorular. Atom konusunda sorulan o kuantumla ilgili sorulan soru da yine beklenen tarz sorulardır. TYT bilgilerini de içerisinde barındıran sorular da AYT içerisine serpiştirilir. O yüzden bence AYT müfredatına uygun olan bir deneme olmuş bu. Umarım az hatayla çıkmışsındır ya da yaptığın hataları, aklında kalan o karışıklıkları umarım bu anlatımda gidermişimdir. Bir başka denemede umarım görüşürüz. O zamana kadar kendine iyi bak lütfen. Hoşça kal.